العظيم.
Ben namaz kılmasını biliyorum, babaannem öğretti.
Kıl da göreyim. Bakayım öğrenmiş misin?
Hadi koş getir annenin seccadesini. Hadi. Hadi. Çok akıllı maşallah. Çok çok.
Emine teyze. Kızıltaş bunlar.
Hemen gitmemiz lazım. Bu evden. Hemen gitmemiz lazım. Hemen gitmemiz lazım.
Ne? Hiçbir yere gitmiyoruz. Ya burası bizim evimiz. Suçluymuşuz gibi davranmaktan vazgeç artık.
Fidan'a söyleyelim. Hemen yarın ev bakmaya başlasın bize. Hemen yarın. Başka ev. Başka ev bakmaya başlasın. Hemen yarın. Hemen.
Anne.
Hemen.
Anne sakin ol.
Gitmemiz lazım.
Anneciğim sakin ol.
Allah Allah. Allah Allah. O kadar gittim geldim. Hiç anlamadım. Hiç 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 hiç.
Hayırdır?
Daha ne olsun? Kiracılar. Kızılbaşmış.
Biliyorum.
Ne demek biliyorum? Biliyorsun da niye söylemiyorsun oğlum bize?
Bir önemi yok da o yüzden söylemiyorum baba.
Önemi yok mu?
Evet yok.
Oğlum şaşırdın mı sen? Kızılbaş diyorum, Kızılbaş. Bağrımıza basalım dedik. Yılan beslemişiz.
Geldiklerinden beri öve öve bitiremiyordunuz. Alevi olduklarını öğrenince ne değişti?
Oğlum, bunların pişirdikleri yenmez, içtikleri içilmez. Dinsizdir bunlar oğlum, dinsiz. Ne oruç bilirler ne namaz.
Babaanneciğim bu hurafelere nasıl inanıyorsun anlamıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne demek şimdi bu?
Babaanne, ne yaptılar sana? Bu kadar aşağılanmayı hak edecek bu insanlar ne yaptılar size? Onlar da bizim gibi insan.
Oğlum, sen bu komünist ağızlarını kimden öğreniyorsun? Kim sokuyor lan bunları aklına? He?
Gerçekleri söylemek komünist lazım oluyor baba.
Sen bu sapı silik Kızılbaşları mı savunuyorsun bana? Oğlum, sen gazete okumuyor musun? Haber dinlemiyor musun sen? Ulan Çorum'da cami yaktı lan bunlar. Cami yaktılar ulan. Onu da mı duymadın?
Baba bunların hepsi yalan. Kimsenin cami falan yaktığı yok. Aksine bu insanlar orada katledildi. Yerlerinden yurtlarından edildi. Binlercesi göç etmek zorunda kaldı. Aşağıdaki komşularımız da onlardan biri.
Terbiyesizlik etme ulan. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin.
Tevfik, Tevfik el aleme rezil etme bizi Tevfik.
Lan bunlar helal haram bilmez. Ana bacı tanımaz. Mum söndüğü duymadın mı sen hiç? Söyletme beni. 2,5 pislik kızılbaş kime bana saygısızlık ediyorsun? Ayrıca sana ne? Sana ne ulan, sana ne?
Tevfik.
Anne. Karışma. Sakın. Karışma anne. O. Senin